Disco ismini biz Kerem'le bir Ocak'ta vizyona girecek filmimizin adı Disco. Oradan <laughs> oradan yola çıkarak koyduk.
Nasıl kurulduğu konusunda hiçbir fikrim yok. WhatsApp grubunda öğrendim takım kurulduğunu. Golazo etkinliği falan. Bir anda takımımıza Disco'ymuş falan, bunları öğrendim. Bu işte hakimiyet seviyem en üst noktadadır her zaman. Böyleyiz. <laughs>
Efendim bir mesaj geldi. Dediler ki kaleci lazım. Biraz da yaşı büyük olursa iyi olur dediler. Biraz <laughs> evet, yaşlı ve kaleci olarak takımda yerimi aldım. Nefesimi toplayamadım daha. Yaşlı oldum başta söylemiştim değil mi?
Aslında bir diskoya gitsek kimlerle gideriz, nasıl eğleniriz diye düşünerek aynı şekilde de bir takım kurduk. Dediğim gibi amacımız eğlenmek. Herkes burada mı? Birkaç hafta önce bu takım bir araya geldiğinde ve başladığımızda kabul edelim pek de umut vaat etmiyorduk. Hala çok şey vaat ediyor değiliz. Yürüyeceğimiz uzun bir yol var. <laughs> Fakat sinirim bozuldu. Şunun yüzünden. Uğruna <laughs> her şeyi yaptığımız şey işte bir disko topu. Zor olacak, çok sert maçlar olacak. Varımızı yoğumuzu vereceğiz. Bugün bir ışık gördüm. Yolun sonu şampiyonluk mu bilmem. Ama çevir, çevirmenlik mi yapıyorsun?
Ha.
<laughs> Herkesin şakacı olduğu bir takım çok zor.
Çok zor.
Ama çok eğleneceğimiz kesin. Her zaman söylediğimiz bir söz var. Sonuç ne olursa olsun bizi öldürebilirler ama asla yenemezler.
Lan öldür.
Bravo!
Fazlayız. Biz fazlayız. Zaten biz kötü olanız. Bizim fazla olmamız daha iyi. Az halim bitip eve gitmek istiyorum. Yani tek yorumum bu. Kazanan kaybeden umurumda değil. Tamam.
Görüşürüz. Biz biraz top oynamaya gidiyoruz.
Disco store'larda bulabilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Şanslı ne yapıyor? Tamam lan.
Sütyenini takmadan oynamaz. Gör bak şimdi yirmi üç numara.
Biz diğer kadrolara tabii çok aşina da değiliz. Kim ne yaptı bilmiyoruz. Bir Danilo ile konuştum. Abiciğim takım çok iyi dedi bizim. <laughs> Bir onu biliyorum. Onun dışında tabii ne yaparız, nereye kadar gideriz bilmiyoruz. Ama eğlendiğimiz zaman bizim için yeterli olacaktır. O eğlence bizi gittiğimiz yere kadar da taşır.
Ya inanılmaz heyecanlıyım. Yıllarca sahada izlediğimiz, televizyonda izlediğimiz insanlarla aynı zeminde olmak bir heyecanlı bir şey. Bir yandan da korkunç. Yani etimiz ne, budumuz ne.
Ya biz en azından çeyrek final görürüz diyorum ya da yarı finale çıkabiliriz belki. Tabii diğer takımlar geçen seneden izlediğim kadarıyla çok güçlü. Profesyoneller var aramızda. Dolayısıyla hani böyle eğlenceli geçsin de güzel geçsin. Gerçekten başka bir seviyede oynuyorlar. Şimdi onların oynadığı topla bizimki aynı değil. Dolayısıyla burada da böyle birçok profesyonel futbolcuyla yan yana geleceğiz. Ya onlarla eğlenmeye çalışacağız biz. Ya onların bizim eğleneceği kesin de. <laughs> Biz de onlarla beraber eğlenmeye çalışacağız.
Şimdi Nasıl oynadığımı gördün mü? Şimdi bir şeyler olmaya başladık. iki, üç, dört, beş, altı oldunuz. Biz yedi olduk. Bir beyaz daha size geçer. Futbol, yani benim çocukluğum, ilk gençliğim, bütün hayatım aslında futbol. Ben çok severim futbolu. Hem oynamayı çok severim hem izlemeyi.
Futbol çok önemli. Mahalle kültüründe büyümüş bir insanım ve mahallede sürekli top oynayan bir insanım. Aynı zamanda Kocaelispor'da da oynama şansım oldu. E, o yüzden yani hala izleriz, takip ederiz. Tabii artık bizim için sadece takip etmek durumundayken bir anda gelinen noktada böyle bize kıyafetler falan yapıldı. Tiril tiril dolaşıyoruz. Çok hoşumuza gitti ya. Bir disiplin kazandırdı gibi hissediyoruz. Dur bakalım.
Ben sağ kenarında daha çok olacağım gibi duruyor. Şunlar, şunlar falan takımını yönlendiren, yeri geldiğinde sert, yeri geldiğinde yumuşak. Takımıyla bütünleşmiş bir Giray olayım istiyorum ama benim için de dediğim gibi yepyeni bir tecrübe olacak. Bizi öldürebilirler ama yenemezler. Ya eve kadar gidelim de ondan <laughs> sonra yani kazandıktan sonra bir evimize sağ salim varalım. Bir sürpriz hazırlıyorum eğer bir şampiyon olursak takıma.
Şahsi görüşümü açıklıyorum. Takımdan bağımsız. Yarı ve yarı final ve final aynı gün oynanacak. Ben o yüzden gruptan çıkamasak sevinirim. Ben okeyim ona. Ya da yarı finalde elenelim. Ama başarı gelir bir şey hayret ederim, şaşırırım vallahi. Hiç şey yapmam. Bu takıma dikkat etmeleri lazım genel olarak. Bunun bir takım olduğuna şaşırmaları lazım öncelikle. Eğer bir takıma dikkat ederlerse dikkatleri dağılır. Çünkü böyle bir takım olamaz <laughs> teknik olarak. Bakın ona kadar sayabiliyorlar en fazla. İşimiz çok zor.
J'oublierai toutes mes mémoires. Ta cigarette qui brûle dans mes yeux.